Afrikasya YouTube kanalımızdan herkese merhaba. Her yatırım alanında olduğu gibi gayrimenkul yatırımında da belirli riskler bulunmaktadır. Ancak tecrübelerle belirlenen kurallar bu riskleri azaltarak yatırımlardan daha fazla kazanç elde etmenize yardımcı olabilir. Gelin gayrimenkul yatırımında dikkat etmeniz gereken önemli noktalara birlikte göz atalım. Yatırım yapacağınız alanı iyi bir şekilde tanımalısınız. Kulaktan dolma bilgilere dayanarak yatırım yapmaktan kaçınmalısınız. Satın alacağınız mülkün banka kredisi uygunluğuna ve deprem yönetmeliğine uygun şekilde inşa edilmiş olmasına dikkat etmelisiniz. Bu uzun vadede güvenli bir yatırım yapmanızı sağlayacaktır. Kira çarpanı yatırımdaki temel kriterlerden biridir. Yatırım yapmayı düşündüğünüz bölgedeki kira çarpanını göz önünde bulundurarak yatırımınızı yapacağınız yeri belirleyebilirsiniz. Kentsel dönüşüm projeleri önemli yatırım fırsatları sunabilir. Ancak dönüşümü netleşmemiş eski binalara yatırım yapmadan önce dikkatli olmalı ve fiyat uygunluğunu kontrol etmelisiniz. Gayrimenkul yatırımındaki kazancı uzun vadede alacağınız risklerle değerlendirmelisiniz. Kısa vadeli çok kazanç elde etme beklentisi yerine doğru ve güvenli riskleri göze almanız daha önemlidir. Satın alacağınız mülkün değeriyle geçen süre arasında doğru bir denge kurmalısınız. Hızlı kazanç elde etme beklentisi yerine uzun vadeli yatırım perspektifine odaklanmalısınız. Yatırım yapacağınız mülkü yaşam standardınızı etkilemeyecek şekilde seçmeniz önemlidir. Aile huzurunuzu bozacak veya finansal zorluklar yaşamanıza neden olacak risklerden kaçınmalısınız. Yatırımınızı uygun bulduğunuz miktarda yapmalısınız. Yatırım yapacağınız arazi veya konutu mutlaka ziyaret edin ve yerinde inceleyin. Bu adım potansiyel riskleri doğru bir şekilde değerlendirebilmeniz için önemlidir. Gayrimenkul yatırımı yaparken bir uzman desteğiyle daha doğru ve kazançlı yatırımlar yapabilirsiniz. Emlak danışmanlığı hizmetimizden yararlanmak ve konu hakkında detaylı bilgiye sahip olmak isterseniz www.afrikasya.com.tr web adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tekrardan görüşmek dileğiyle.